Herkese merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bugün sizlerle Esrarengiz Kasabada 1. bölümde yapılmış iki hatayı göstereceğim. Arkadaşlar, burada cücelerin birleşmesi kırmızı oluyor ama burada siyah göstermiş. Hemen göstereyim. Gördüğünüz gibi burada da kırmızı burası. Evet arkadaşlar, bir de Dipper yanlış, yani Mabel'a gösterirken kitabı altı parmaklı üçüncü günlüğü gösterirken kendi yazdığı şeyi gösterdi yanlışlıkla. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bazılarını da Deeper yazmış bunun. Gördüğünüz gibi burada da bir çekim hatası var. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.